Kıymetli izleyicilerim, Manisa'dayız şimdi. Manisa'da biliyorsunuz danışmanlık hizmeti verdiğimiz bir besi işletmemiz var. Izgaralı sistem. Sürecin başından sonuna takip ettiğimiz bir işletme burası. Arazi seçiminden, çiftliğin planlanmasından, hayvanların seçimi, tedarik, temin, yem bitkileri ekimi, yem bitkilerin hasat yapılması, depolanması, hayvanların beslenmesi, aşı programları, tartımları, ne bileyim aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye her şeyle ilgilendiğimiz bir çiftlikte sona geldik. Finish. Kesime geldik. Burası mezbahane. Mezbahanenin çay ocağı. Arkada Ahmet abi çaycı. En önemli adam. Buradaki en önemli adam. Değil mi Ahmet abi? Kafayı demlediğimiz yer burası. Çayla demleniyoruz. Hayvanları kestirdik. Nerede hata yaptık? Niye bu kadar kilo geldi? Püh, biz buna şu kadar kilo koymuştuk. Eksik geldi, çok geldi. Kar ettik, zarar ettik diye fikir alışverişinde bulunduğumuz mekana geldik şimdi. Mezbahanenin köşesindeki çay ocağı. Çayı yudumluyoruz ve nerede hata yaptık, eksiğimiz var mı onları ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi burada genç bir veteriner hekim kardeşim görev yapıyor. Ali Divleli.
Evet efendim.
Divleli soy ismini duyunca Divleli. Divleli meşhur meşhur bir peynir markası gibi geldi bana Ali Bey.
Divle peyniri. Efendim çok doğru söylüyorsunuz. Divle peyniri vardır. Hatta dünyanın en iyi 5. peyniri diye zaten geçiyor.
Özelliği ne abi?
Efendim burası yani özellikle Fransa'nın Roquefort peynirine çok fazla benziyor.
Benziyor.
Gerek ortamdan dolayı, çünkü burası bu yer altında bulunan.
Coğrafi işaret almış mı acaba?
Evet efendim aldı.
Harika.
Aldı. Bu zaten çok çok önemli.
O zaman senin isminle peynir de ünlü olmuş olabilir. Peynir sayesinde senin ismin de akılda kalıcı olabilir diyelim.
Evet. Artık onu tam bilmiyoruz. Evet doğrudur.
Şimdi kardeşimiz Halilbeyli Mezbahanesi'nde sorumlu veteriner hekim olarak görev yapıyor.
Sorumlu hekim olarak geçiyoruz.
İşletmedeki bir veteriner hekim, bir mezbaha veteriner hekimi ne yapar? Neyi denetler? Bir anlat, izleyicilerimiz bilsinler Ali Bey.
Efendim aslında bizim buradaki görevimiz çok çok büyük. Öncelikle insan tüketimi sonucu oluşabilecek hastalıkların önlenmesi açısından biz aslında burada kilit noktayız. Öncelikle hayvan giriş yapar. Biz zaten ilk başta ve antemortem muayene yaparız. Yani kesim öncesi.
Abi şu terminolojik terimleri kullanma.
Herhangi bir...
Vallahi kimse bir şey anlamıyor.
Evet.
Ben de bir şey anlamıyorum.
Özür dileriz.
Fan fin fon fin fon fin bir şey anlamıyorum. De ki karnı de, başı de, kuyruğu de, ayağı de, bacağı de kabul.
Aynı şekilde efendim.
Ya 5 dakikalığına öyle de yani.
Ateşi var mı yok mu diye bakarız.
Ha. Fiziki muayene yapıyorum.
Tabii o fiziki muayenesine aynen öyle.
Görsel muayene.
Bu zaten çok çok önemli.
Baktım hayvan nasıl?
Tabii.
Yara, açık yara var mı?
O genel durumuna biz zaten bakıyoruz.
Tamam. Tamam abi.
Akabinde ölüm padağına giriyor ve artık hayvan
Kesim yerine gidiyor.
kesiliyor. Tabii ki bizim için asıl nokta dediğim gibi karkas, iç organlar, bunların zaten biz bakıyoruz. Dediğim gibi burada zaten özellikle tüberküloz, brusella, şap veya da buna benzer birçok şey çıkabilir. Biz zaten direkt bunlara hep bakarız. Kısaca bizim için aslında toplum sağlığı, insan sağlığı zaten çok çok ön planda.
Şunu diyebilir miyiz?
Biz buna çok dikkat veriyoruz.
Toplum sağlığı ve insan sağlığı için sen sanki böyle bir kale görünümündesin. Yani buradan içeriye hayvan girmediği zaman aslında hastalıklı ya da problemli bir hayvan buradan içeriye girmediği anda bundan sonra üretilecek nihai ürünlerde bu problemin yansımadığını düşünürsek aslında sen bir kale komutanı gibi çalışıyorsun.
Evet, yani açıkçası yani bunları duymak çok güzel bir şey.
Torpil işler mi abi burada? Torpil işler mi burada? Torpil.
Hangi konuda yani kilo mu çok gelsin istiyorsun?
Ya abi bizim hayvanı idare et. Ya işte ufacık bir tüberküloz var, idare et bizim hayvanı.
Yok, hayır.
Görmezden gel filan. Olmaz mı?
Efendim benim o konuda içim çok çok rahat. Çünkü burada tüberküloz çıktığı zaman aslında ya bu kısmi imha olur ya da tüm imha olur.
Elhamdülillah. Hı hı.
Buna zaten o kararı veren kişi benim.
Allah razı olsun.
O konuda teşekkür ederiz.
Bizim sağlığımız sana emanet abi. Bak doktorlardan önemlisiniz benim gözümde, tıp doktorlarından.
Teşekkür ederiz. Evet. Doğru, çok doğru.
Neden? Tıp doktoru hastalanmış bir insanı tedavi ediyor.
Çok doğru.
Siz bir insanın hasta olmamasını sağlamış oluyorsunuz ki bence çok daha mühim bir işin içerisindesiniz ve büyük de bir sorumluluğun içerisindesiniz bu anlamda.
Tabii. Bir de efendim şu an bizim 16 tane ihbari mecbur hastalıklarımız vardır. Bunlardan bir de zaten 16 tane efendim.
Niye çoğalttın abi? Nereden çıktı 16 tane abi? Biz iki tanesini ancak biliyoruz. Kaç tane? Yani 16 tane deyince besicilerin kafası karman çorman olur şimdi.
Sığır çiçeği, lumpy skin disease, antraks böyle böyle efendim gider.
Üf. Allah korusun. Antraks mantraks elhamdülillah ülkemizde yok da.
Evet, evet. Aynen. Ülkemizde yok, evet.
Ama Afrika çiçeği sanki geçtiğimiz yıllarda ülkemize sıkıntı verdi.
Efendim o ilk başta 2013'te çıkıyor.
Hı hı.
Kahramanmaraş'ta çıkıyor. Bunun zaten diğer adı evet.
Bizim orada çıktı. <laughs> Ben de Maraşlıyım ya.
Lumpy skin disease diye geçiyor zaten.
Eyvah. Evet.
Bu da çiçek aslında virüsünden biri zaten.
Hı hı.
Aynı şeylerden, toplulukta.
Evet. O zaman koyun çiçeği aşısıyla çözmüştük işi.
O yüzden bunlara dikkat ediyoruz.
O zaman aşısı da yoktu.
Çok doğru. Yok efendim. Ki şu an yok hala.
Evet.
O yüzden biz sığır çiçeğini kullanıyoruz.
Bununla ilgili ilginç bir anım var, onu anlatayım sana. Hala kullanıyoruz değil mi aynısını?
Evet, hala sığır.
Şimdi Azerbaycan'dan bizim takipçilerimiz var, izleyicilerimiz diyelim. Takipçi kelimesinden acayip gıcık oluyorum. Takipçi neyse böyle dürbünle adamı izliyor gibi bir şey. İzleyici diyelim. İzleyicilerimiz var Azerbaycan'dan. Bizim programlarımızı izlemiş, gitmiş. Orada da Afrika çiçeği hastalığı görülmüş.
Veteriner hekim arkadaşına demiş ki bana demiş koyunlar için kullandığınız aşıyı ver. Ne yapacağım? Sığıra vuracağım. Oğlum sen kafayı mı yedin ya <laughs> demiş. Koyuna vurulan aşı sığıra çalışmaz. Ya demiş televizyonda bir adam izliyorum ben, o söyledi, ben ona güveniyorum, vuracağım iyileşecek. Vuruyor. Köyü bütün hastalık sarıyor. Sadece o gencin sürüsünde hastalık olmuyor.
Ha.
Hemen geliyorlar. Ne, sen ne yaptın da kardeşim böyle oldu? Böyle böyle. Allah Allah.
Bu da sizin farkınız olsa gerek.
Şimdi bu televizyon kanalları var ya, tematik kanallar, özellikle bizim şu anki AgroTV kanalımız bölge ülkelerden de biz aynı dili konuştuğumuz insanlar ve diğer ülkelerden de izlenebilir bir altyapıya sahip olduğu için bu aslında bizim için çok büyük bir nimet. Hem aynı dili konuştuğumuz ırktaşlarımızla, soydaşlarımızla fikir alışverişinde bulunmak, tecrübe aktarımı yapmak anlamında bize çok ciddi bir kazanım bu. Neyse mevzumuza gelelim.
Evet.
Abi şimdi buraya bir tane hayvan getirdik. Bu hayvanın pasaportu yok, kulağında küpe yok. Ne yapacağız?
Efendim onları biz içeri zaten katiyen almayız. Çünkü bir hayvanın buraya gelmesi için.
Almadın ama sen almazsan o onu salacaksın mı? Almıyorum. Gitti. Başka bir yerde kesilecek.
Ya efendim diyorum ya, benim zaten burada çalışıyorum ve burada zaten benim için çok çok rahat. Eğer buraya bir hayvan gelirse mutlaka küpesi, pasaportu veya da o dişi ise zaten mutlaka sağlık raporu da olması lazım.
Gebelik muayenesi yapıyor musun abi?
Evet efendim.
Geldi hayvan gebe. Gitti kesildi. Eyvah içinden yavru çıktı.
Şüphe var.
Ne olacak?
Efendim ben zaten bakıyorum. Eğer bunda zaten şey varsa, bir gebelik durumu varsa ben zaten bakıyorum.
Müsaade etmiyorsun.
Müsaade etmiyorum ama kanun gereği eğer 3'te 2'sini doldurmuşsa zaten bazı durumlarda evet izin var.
Allah razı olsun. Mücbir sebepler var. Özel durumlar var.
Kesilmesine, evet.
Hayvanın kendi kendini yani hayvanın ölüm riski var.
Acil kesimlerde. Çok doğru, aynen.
Evet.
O yüzden bazı öyle durumlar olabilir.
İleri derecede mastitis var, bilmem ne var. Özel durumlar ayrı ama evet.
Evet. RPT dediğimiz de kalbe o çivi batması olayı gibi tarzında aynen.
Doğru, yabancı cisim.
Bunlar da acil kesim şekillenebiliyor.
Peki bir hayvan buraya gelebilmesi için hangi standartları taşıması gerekiyor? Hayvanın işte şap aşısının ve rapelinin ve Afrika çiçeği hastalığının aşısının yapılmış olması ve üstünden de belli bir süre geçmesi gerekiyor buraya sevkinin yapılması için.
Evet efendim ama bir şey eksik kaldı.
Yapılmadan geldi.
O da Brusella. O da aynı şekilde çok çok önemli.
Hı.
Onlar efendim biz zaten bakıyoruz. Eğer aşısı yoksa maalesef yine almıyoruz. Çünkü biz biraz daha işimizi daha böyle net doğru yapmaya çalışan biriyiz.
Neden abi? Buranın özelliği ne? Buranın yapısı ne? Sahibi kim?
Efendim burası Halilbeyli Tarımsal Kalkınma Kooperatifinin işlettiği.
Kooperatifin malı.
Evet efendim.
Güzel.
Kooperatif ortakları kimler?
Efendim aslında tüm köylü kısaca. Ama evet, tüm köylü ama bizim başkanlarımız aslında çok çok burada önemli.
Köylüye ait. Süper bir örnek ya. Allah!
Çünkü onların fikri ve benim fikrim aynı o yolda.
Aynı çizgidesiniz düşünce olarak.
Aynen, bu zaten çok doğru bir şey. Yoksa burada işler biraz daha aksardı veya da işler tam olmazdı. Durum bu efendim. Onlara zaten dikkat ediyoruz özellikle.
Ahmet abi çay çok süper. Bana bir daha çay. Unutmuşum çay içmeyi. Bak burada soğumuş. Sana zahmet. Bana bir tane daha çay verir misin? Şimdi öyle bir hayvan geldi ki ayağı kırık ya da mastitis, memede işte stafilokok şekillenmiş. Biraz böyle görsel anlamda göze hitap etmiyor. Ama hayvanın da kesilmesi gerekiyor. Ne yapıyorsun?
Öncelikle ilk cümleye dönersem insan tüketimi sonucu oluşacak durumlar vardı. Bunlar sadece zoonozlar değil.
Hı hı.
Bununla beraber ilaç kalıntısı, hormon kalıntısı, bunlar aslında çok çok önemli.
Evet. Nereden anlayacaksın abi? Adam ilacı vurdu getirdi.
Efendim bunun için zaten bizim testlerimiz var. Testler zaten biz yapıyoruz.
Evet. Eyvallah Ahmet abi sağ ol.
Veya da bunları biz enstitüye,
Şeker kullanmıyorum. Al, al şekerler senin olsun.
biz veya da efendim bunları enstitüye iletiyoruz. Eğer bir şüpheli durum varsa, eğer bunları da ilaç kullandıysa ona göre böyle bir yol izliyoruz.
Az önce arada bir şey söyledin. Onu cımbızla şöyle çekip çıkaralım. Dedin ki şüphelendiğim durumlarda test yapıyorum.
Evet.
Şimdi tilmikosinler, enrofloksasinler, yaptığın test hangisine duyarlı, hangisini gösteriyor sana?
Aslında üçüncü kuşaklar ve dördüncü kuşakların aslında bunlar da var. Hepsine gösteriyor. Özellikle penisilin grubu.
Hı hı.
Bunları zaten çok fazla gösteriyor.
Hı hı.
Biz burada aslında kültür ekimi de oluyor.
Hı hı hı.
Ona göre zaten biz bakıyoruz ilaç kullanımı var mı yok mu diye. Biraz işler uzun sürüyor ama
Buradan şunu söyleyebilir miyiz en azından can alıcı nokta. Özellikle tilmikosin grubu antibiyotik kullanılmış ise hayvanda, biliyorsunuz onlar çok uzun etkili antibiyotikler.
evet.
Arınma süresi beklemeden getirmeyin kardeşim buraya der misin ekran karşısında şu izleyicilerimize?
Efendim bu zaten çok çok önemli. Şimdi bazı ilaçların vücutta kalınma şeyi vardır.
Süresi çok fazla, evet.
Biz zaten buna çok fazla ediyoruz dikkat.
Evet.
Özellikle mesela süte geçen, ete geçen bir şey vardı tabir. Özellikle zaten buradaki çiftçilere ben zaten diyorum, eğer sen buna ilaç kullandıysan en azından belli bir süre bekle.
Arınma süresini bekle.
Bunun arınması için.
Nereden bilsin abi adam arınma süresini? Prospektüs zaten karınca duası gibi bir şey.
Efendim işte burada aslında asıl konu biz yine geliyor. Aslında burada yine hekimler de çok çok önemli. Hekimler tedaviye gittiği zaman en azından bu net bilgiyi de zaten o çiftçi sahibine zaten mutlaka söylemesi lazım.
Hı hı. Diyorsun ki çiftçiye kardeşim ben buna uzun etkili Tilmikosin bir antibiyotik yaptım.
Antibiyotik yapıyorum.
En az 20 gün 30 gün sen bunu sütünü dökeceksin. Etini de kesersen insan tüketimine sunmayacaksın demesi gerekir diyorsun.
Evet. Mutlaka, mutlaka.
Çünkü tilmikosinler henüz insan sağlığında kullanılmıyor. Sadece hayvan sağlığında kullanılan bir antibiyotik türü ve hayvanda uzun süre kalıyor. Buradan veteriner hekim kardeşlerimize de şunu söyleyebilir miyiz? Bir hayvanı tedavi ederken hastalığın teşhisini doğru yaparsa uygun dozda başka alternatiflerle bu işi çözebilecekken sırf işi kolaylaştırmak için tilmikosinlere kaçmasınlar.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Değil mi?
Bir de efendim bu ilaç sadece büyük başlarda kullanır.
Evet.
Biz bunu zaten keçiye kullanmayız. Yoksa hayvan ölür. Çok o yüzden tehlikeli, evet.
Şok yaşıyor ve ölüyor değil mi? Evet, evet.
Kartoksik bir etki yaşar.
Aslında güzel konulara değinmiş olduk. Bu arınma meselesi hakikaten büyük bir problem.
Çok çok önemli efendim. Özellikle günümüzde.
Peki sen hayvanın mesela az önce bizim kestiğimiz hayvanlarda da biz vitamin mineral desteği yapıyoruz. Her 2 ayda bir. 2 ay önce yapmıştık. Şöyle küçücük bir yerde lokal bir apse oluşumu gördük. Orayı kesti, aldı bıçakla arkadaşlar. Tabii ne olduğunu bildikleri için kolayca aldılar, kestiler, attılar. Sen bir gövdeyi, bir karkası kontrol ederken baktın ki bir antibiyotik kalıntısı, bir manipülasyon uygulanmış ve orada apse yapmış. Doğru bir manipülasyon yapılmamış. Ne yapıyorsun? Kızıyorlar hani besiciler. Oydu kardeşim bizim malı, bıçağla kesti, çöpe attı.
Yok yok.
Ne yapıyorsun? Niye oyuyorsun? Onu anlat abi.
Efendim ben zaten burada içerideki işçilere ben zaten diyorum en küçük gördüğünüz bir şey varsa yani bir hata bunu mutlaka bana söyleyin ve biz bunu ortadan kaldıralım.
Evet.
Eğer bir apse odağı varsa bu zaten çıkarılıyor ve atılıyor aslında.
Hı hı.
Şimdi bu özellikle yanlış aşı uygulamaları mesela kas içini deri altı olarak yapmak gibi veya da yanlış mutlaka
Deraltı. Bunu hekimler yapmalı abi. Bir insan ne kadar bu işten anlarsa anlasın.
mutlaka
Ben bu hayvancılıktan ne kadar anlarsam anlayayım. Bir veteriner hekim varsa, ben ona ulaşabiliyorsam kesinlikle manipülasyonu ona yaptırırım. Ben kendim yapmam.
mutlaka evet.
Her gün yapsam dahi yapmam. Bırak işi profesyoneller yapsın. Ama adam yok, bulamadık. Veteriner hekim uzakta, gelmesi imkansız. Kar yağmış 3 metre. Tamam, o zaman mücbir durumlarda sen yaparsın. Doğru söylüyor kardeşimiz. Özellikle onlu karmalar, trikofitis mantarı aşıları, şap aşısı, Afrika çiçeği hastalığı aşısı, mastitis aşıları. Abi biri kas içi, biri deri altı, biri kas içi, biri deri altı. Bunu bir yetiştiricinin takip etmesi ve öğrenmesi gerçekten zor.
Çok çok zor. Çok çok zor.
Hatta aşının hemen sonrasında oluşabilecek komplikasyonlara karşı da ne yapacağını bilmiyor.
Evet, bilgisi yok.
Yani şoka mı girecek, alerjik bir reaksiyonla mı karşılaşacak hayvan? Belki de düşer ölür. Çok basit bir iğneyle ayağa kalkacak bir hayvan düşer ölür hekimin yokluğunda.
İşte efendim ve bu da aslında çok büyük bir kayıba yol açabilir.
Tabii ki.
O yüzden buradan hatta yani demek lazım Aslında biz çok fazla yani önemli bir konumdayız. O yüzden önemli bir iş yapıyoruz.
Önemli bir iş yapıyorsunuz ama bak bir şeyi anlatmak konusunda bence yani yaptığınız işin önemini nasıl söyleyeyim, vatandaşın anlayacağı dilde anlatmanız gerekiyor.
O yüzden evet, galiba biraz onda eksiğimiz olabilir.
Bence de. Bence de. Yani ben de sizin tercümanınız olayım. Boş ver. Ben senin ne düşündüğünü biliyorum. Senin ne söylemek istediğini de biliyorum. Ben bütün programlarımda da sizin kafanızdan geçen, yapmayı düşündüğünüz, hayal ettiğiniz fakat söylemediğiniz, utandığınız, çekindiğiniz, sıkıldığınız ya da belki çok konuşkan bir insan değilsiniz. Ben hepsini söylüyorum. Hiç endişe etmeyin.
Eyvallah.
Peki bir soru daha. Bu mezbahana neden biz hayvan kestirelim ki? Bu mezbahanın ayrıcalığı, özelliği ne? Yani ben buraya hayvanımı getirirsem ne kazanacağım ekstra? Kooperatif
Evet. Efendim, öncelikle Halilbeyli mezbahası çevredeki birçok mezbahaya göre bir aslında bir özelliği var.
mezbahası.
Bunlardan bir farkı var.
Hı hı.
Bunlardan aslında da en başta gelen burada %1'lik kesintimiz efendim yok.
Sıcak tartım.
Evet, sıcak tartım.
Direkt kantardan çıktı.
Şimdi efendim yani bu aslında çok büyük bir olay. Çünkü yani bir karkas ortalama 300 kilo, 400 kilo gelse 3-4 kilo et demek aslında baktığın zaman 120.
4 kilo. Evet. 20 tane hayvanda 80 kilo.
Evet, yani bu aslında çok büyük para.
2,5 2500 lira para yapacak.
Aynen, çok çok büyük para. Tabii bizim buradaki asıl amacımız daha fazla para kazanmak değil.
Hı hı.
Bizim buradaki asıl derdimiz üreticiyi de desteklemek.
Üreticinin cebine daha fazla para girsin. Sen %1 diyorsun doktorum. Bazı yerlerde %2 fireler.
Yani o yani çok ciddi bir rakam. Çok ciddi bir rakam.
O zaman kesim yaptıran arkadaşların efendim şurası 30'a kesiyor, bura 32'ye kesiyor, 33'e kesiyor derken bu %1'lik 2'lik fireleri düşünmek lazım.
Yok yok. Onu hiç düşünmüyor belki.
Kesim şeklini düşünmek lazım.
Mutlaka düşünmek lazım.
Peki siz bir veteriner hekim olarak buradaki kesim standardının eşit ve adil olduğuna inanıyor musunuz? Her gelen adama aynı muamele yapılır. Hiç korkmana gerek yok kardeşim. Senin hayvanın her zaman aynı standartta kesilir diyebilir misin?
Aslında evet diyebilirim. Çünkü gerek kilo tartımında ben zaten yılda 4 defa bunun zaten kontrolleri oluyor.
Hı hı.
Tüm işte tartım terazilerin.
Tamam.
Yani o yüzden mutlaka mutlaka efendim.
Kantar kalibrasyonu yaptırıyorsun. Evet.
O yüzden bunlara zaten çok fazla hani önem veriyoruz.
Eyvallah.
Yani çok rahat bir şekilde biri gelip kesimini tabii ki izleyebilir.
Takip edebilir, izleyebilir.
O yüzden yani hiçbir korkuları ya da böyle bir yani şey olmasın.
Endişeler olmasın.
Yani endişeleri olmasın.
Korkmadan hayvanlarını getirebilirler.
Kafalarında herhangi bir soru işareti olmasın.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben genç kardeşimden bu bilgileri aldığım için çok mutlu oldum.
Ayaklarınıza sağlık.
Kendisine de başarılar diliyorum. Veteriner hekimler gerçekten önemli arkadaşlar. Yani tamam, az önce de anlattım. Tıp doktorları insanları, hasta olan insanları tedavi ediyorlar. Veteriner hekimler insanları hasta yapan Hasta yapabilme ihtimali olan hayvansal protein kaynaklı problemleri daha önceden öngörüp kontrol eden, yöneten, denetleyen bir kale komutanı gibi çalışıyorlar. İşte Ali Bey de bu kardeşlerimizden birisi. Buradaki mezbahanede resmen bir kale komutanı gibi çalışıyor. Az önce araçlarımızla girdik. Araç dezenfeksiyon havuzuna girdik çıktık. Yetmedi. Hemen araçlarımız dezenfekte edildi. Efendim içeriye girerken yine galoşumuzu, çizme galoşumuzu taktık. Üzerimize elbisemizi giydik. Normalde mezbahanın içi kısmına hiç kimseyi almıyor ama biz bugün sizler için yakından program çekeceğiz diye detayları size aktarabilelim diye bize müsamaha gösterdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, programımız burada bitti. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Çaya devam, muhabbete devam. Senin çay soğudu abi. Ahmet abi bir çay daha ver doktoruma.